Bir şey diyeceğim. Sevgili ekibim.
Buyur abi.
İkinize de soruyorum. Bizim Fenerbahçe'den ne menfaatimiz var?
Benim hiç yok abi. Benim alakam yok biliyorsun.
Ha? Var mı menfaatimiz? Biz Fenerbahçe'den alan mıyız? Yoksa Levent Ümit Erol olarak Fenerbahçe'ye veren miyiz? Ulan kumbaramızı bile sarı lacivert seçiyoruz şurada be. Fenerium para kazansın diye. Ekibimde Galatasaraylı adama bile Fenerbahçeli anahtarlık taktırıyorum. Fenerium kazansın diye. Çocuk da bize saygısından <laughs> gidip Galatasaray Store'dan alamıyor yani. Aldığımız formanın haddi hesabı yok. Hadi. Bu medyadakiler en büyük Fenerbahçeli ya. Sayın Başkan, böyle bir kampanya bekliyorum sizden. Sayın Başkanım. Hani onlar gerçek Fenerbahçeli ya. Size devamlı şak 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 yapıyorlar. Biz değiliz ya. Doğruları anlatıyoruz 7 yıldır. Fenerium hepimizin. Bir telefonunuza bakar. Sorun bakalım Levent Ümit Erol LÜE TV kaç tane forma almış? Bu size şak şak yapanlar kaç tane almış bir sezonda?
Levent abi.
Bizim cebimize 10 bin lira para girdiği zaman bile gidip 2 tane forma alan adamız biz. Hiç tanımadığımız adamlara kargosuna kadar yollayan adamız biz. Burada da var yolladıklarımdan. Yok mu içinizde? Chat'tekiler. Evde benim bir tane anı formam yok, anı. Bak bir tane anı. Bütün takım imzalı, evde formam yok. Geçen bir tane kız arkadaşım istedi.